Son yüz yüz elli sene içinde şu Osmanlı, Türkiye'de yaşayan en akıllı adam, onda hiç hala da şüphem yok, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. En akıllı adam. Hatta Bediüzzaman bütün İslam tarihi boyunca hani Bediüzzaman'la böyle karşılaştırılabilecek belki bir İmam Gazali karşılaştırılabilir. Bu mezhep imamları asıl olarak ona bir denk, yani öyle sayılır. Ama onun dışında belki yüzyıllar boyu Bediüzzaman ayarı bir insan gelmedi Türkiye'ye. Şimdi peki niye? Çünkü o en felaketli, helaketli zamanda geldi. E öyle zamanda gelecek adam da ona göre kalitesi olur. Bediüzzaman büyük zattır. E, ve Bediüzzaman'ın mesela bu bir ara bir şeyde bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlarının böyle resmini koymuşlar. Ya şöyle bir bakın mesela Mustafa Kemal çok apayrıdır öbürlerine göre. O da apayrı bir insandır. Niye? Ya böyle bir şey mümkün mü? Yani bir İslam devleti, gerçi hani Osmanlı'nın son döneminde bu şeriate karşı bir şey yarılması varmıştı. Vardı yani bir ikilik vardı. Bir taraftan şeriat mahkemeleri vardı, bir taraftan işte ne deniyordu onlara? İşte böyle karşı mahkemeler vardı. Şimdi bir ikilik yaşadı Osmanlı son dönemde ama Osmanlı'dan hilafeti ortadan kaldıracak ve hiçbir yani savaş, çatışma böyle bir şey yok. Elinde ordusu da yok. Osmanlı'nın bir, Osmanlı'nın bir generali, paşası. Sonra geliyor. E, bu Erzurum Kongresi'ne mesela giremiyor idi bile. Kazım Karabekir'e diyorlar ki kongreye alalım mı almayalım mı? Kazım Karabekir diyor ki alın diyor, hem de diyor başkan seçin adam diyor. Yani o diyor idare etmeyi bilir diyor. Şey, daha sonraki Kurtuluş Savaşı harekatını. Şimdi o noktadan başlıyor işe Mustafa Kemal Paşa. Sonra şeriatı kaldırıyor, Osmanlı'nın devletini kaldırıyor, Cumhuriyet kuruyor ve bunlardan sonra da bir de laiklik getiriyor. Ya ezanı bile, yani Allahu Ekber diye ezan bile okunamıyor şu memlekette on sekiz sene. Yazısını kaldırıyor. Bir milletin topyekün yazısını kaldırıyor bir adam. O kadar da kolay yapıyor ki bu işleri. Şimdi diyorsun ki hakikaten yani böyle bir şahıs da hiç öbür cumhurbaşkanlarına benzemiyor. Onu söyleyeyim bile. Yan yana koymuşlar resmi. Diyorsun ki bu apayrı bir insan. Ama işte ona karşı onun döneminde ki o İslam alemi de o da apayrı bir insan. Yani Bediüzzaman da apayrı bir insan. Bu çeşit insanlar böyle birkaç yüzyılda bir gelir. Belki bin senede bir gelir o çeşit insanlar. Ve birbiriyle aynı zamanda gelir ki o onunla mücadele edecek çünkü.
Ve bakıyorsun o dönemde hani Bediüzzaman diyorsun ki ya sanki yenildi gibi görünüyorsun ama bakıyorsun Bediüzzaman'ın o işte halkın içine girip de bir Risale-i Nur, bir iman hizmeti başlatıyor. Sonra bakıyorsun memlekette e, şimdi baktığın zaman Bediüzzaman galip geliyor bana. Yani Bediüzzaman büyük hizmet başlattı. Ha şimdi son döneme bakınca da diyorum ki benim bildiğim yani şu dönem içinde birkaç tane çok akıllı adam vardı. Bir tanesi Turgut Özal'dı hakikaten. E, ikinci olarak da çok akıllı adam Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir. Ve ben Fethullah Gülen Hoca Efendi aklında bir insanın kalkıp da şu oyunu görememesi, yani ya aynı tuzak, yani hükümetle hiç böyle işbirliği aramaması, cemaat tüketilene kadar, Türkiye'de silinene kadar hala mücadeleye devam etmesi, ben buna aklım almıyor. Yani tek şaşırdığım o, başka şaşırdığım bir şey yok şu son döneme baktığın zaman. Diyorum ki ya nasıl olur diyorum, Fethullah Gülen Hoca Efendi nasıl ha bu işlere uyanamadı arkadaş. Ona şaşıyorum ben. Bir taraftan işte birkaç şeye bağlıyorum. Yani biraz diyorum belki Türkiye'den haberdar olmamanın bir aldatıcılığı oldu. İki işte haberlere kapalı. Orada gidip de görüşen insanlar kimle görüşüyor? İşte seçilmiş bir insanlarla görüşüyor. Yani biri dese ki ben Amerika'ya gidip Hoca Efendi ile görüşeceğim. Görüşemiyor herhangi bir kimse. Bir yerlerden geçerek gidiyor. Bunun yanında da ben biraz böyle yaşlılığın etkisi olduğunu da düşünüyorum. Yani altmış yaşında bir Fethullah Gülen Hoca Efendi olsaydı mesela o şeyi sezerdi. Ve oradan bir çıkış bulurdu. Şu cemaati Türkiye'de yok ettirmezdi diye tahmin ediyorum. Yani bütün kurumları çöktü. Şimdi hani cemaatten bir kısım insan var. Onlar da kendi işlerine güçlerine bakıyorlar. Böyle bir şeyi yani tahmin edem, hiç kimse tahmin edemezdi birkaç sene önce. Bu hale geldi. Ha şimdi diyorum ki ben Fethullah Gülen Hoca Efendi de aldatıldıysa e, hep yıkılıvereceğini zannettiyse e, diyorum ki demek ki aldatabiliyorlar. Ha buradan aslında ne çıkıyor? Bu ehli küfür böyle kişisel çalışmıyor. Onlar kurumsal çalışıyor. Hani bir insanın böyle çok fazla aklı kabiliyeti olsa da onların o kurumsal çalışmalarıyla e, ne yazık ki galebe ediyorlar karşı taraf.
Şimdi Kürtlerle alakalı mevzu ne? Bu uzun bir şey oldu. Geldik Kürtlere. Şimdi bu bin dokuz yüz seksen yedi seksen dörtte P K K ilk ortaya çıktı. Eruh'ta eylemi başlatmıştı. Ee, ben seksen yedinin Şubat'ında askere gittim. O zaman da iki yıllık mecbur hizmetimiz var. İşte yeni başlamıştım. seksen altıda işte doktor olarak çalışmaya başladım. Bir acilde çalışıyorum. Bir devlet hastanesinin. Sonra birdenbire, normalde biz askere gitmeyi beklemiyorduk. Birdenbire <coughs> dediler ki Güneydoğu'da askeri birlikler kuruluyor. Ee, çok fazla grubu askere aldılar. O zaman bizi de aldılar. Şimdi bir de işin şeyi, ben de Eruh'u çektim. O zaman da hatta Ankara'da bu eğitim birliğindeyiz. Ee, bir yirmi kişi kadar Güneydoğu çektik. Aslında Çukurca, Şemdinli filan çeken arkadaşlar da oldu. Ama en kötüsü Eruh biliniyor. Çünkü Eruh'ta ilk defa P K K teröre başlamış. Yani P K K terör eşittir Eruh olarak biliniyor. Eruh'u da ben çektim. Hatta o dönemde bir yirmi kadar arkadaş çektik Güneydoğu'yu. Bir toplu bir resim çekildik. İşte dedik ki böyle vurulanın üstüne bir çarpı atarız, işte bunu da kaybettik filan diye. Hatta epey bir oradayken bu Şemdinli'deki bir arkadaş bana bir şey göndermişti. Kart göndermiş. Erkan arkadaşım, ben daha vurulmadım, sen de iyisin inşallah filan gibi bir şey göndermiş. Şimdi biz öyle gittik oraya. Ee, ben de e, orada köylere gittim. İşte pusu atan timlerle beraber gidiyordum. O tim komutanı, ben yani sağlıkçı doktordum ama arada onlarla, timlerle beraber gidiyordum. Köylerin hastalarına falan bakıyoruz. İlaç dağıtıyoruz falan. İşte o kaymakamlığa bir ilaç aldırdık. Bir şeyler yaptık. İlaç dağıtıyoruz köylere. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz. Orada birkaç, yani birçok şeyi ben gördüm. Şimdi bir tanesi, Ee, biz bir okulun binasının yarısına yerleştik. Yarısı okul, yatılı bölge okulu. Eruh Yatılı İlköğretim Bölge Okulu mu? Tabii EGİBO idi adı. E, yarısı yatılı bölge okulu, yarısı kışla yapılmıştı. Binaların bir bölümü kışla yapılmıştı. Şimdi okuldan da öğretmenlerle de arkadaşız. Zaten onlar da şey içinde, yani tel örgü içinde onlar da okulda, çocuklar da yatılı şeyde. Şimdi okula gidiyorum ben. Orada şöyle bir şey görmüştüm. Mesela çocuklarla herhangi şeyler konuş. Çocuklar çok tabii olarak konuşuyorlar. Ama bir de ki ya sizin köye ne iş böyle terörist falan geliyor mu?
Çok garip bir şey. O okulda artık kaç bin tane çocuk vardıysa her birini tek tek tut, alacağın cevap standarttır. Ama köyde git, köyde biriyle konuş, gene alacağın cevap standarttır. Şimdi böyle bir yüz ifadesi bir şey alır. Der ki vallah billah komutan bizim köye hiçbir şey gelmiyor. Yani cevap oydu o zaman. Standart cevap buydu. Vallah billah komutan bizim köye hiç gelen giden yok. Şimdi e, okulda öğretmenler var. E, işte arada ben de takılıyorum öğretmenlere. Bir ikisi böyle arkadaş olduk artık. Zaten başka bir hayat yok yani şeyin dışına çok fazla çıkamıyorsun o askeri kışlanın. Bir ilçe içine falan da gidebiliyorsun ama işte çevre zaten ufak bir yer. Eruk beş bin nüfuslu falan bir yerde. Aşağı yukarı şeylerle bütün memurlarla arkadaş olduk zaten. Şimdi okula gittim bir gün. Ya ben askeri kıyafetteyim. Öğretmenler de çocukların öğretmeni. Yani onlar tanıyorlar, ders okutuyor. Onları daha yakın hissetmeleri lazım. Şimdi bende de biraz böyle dil merakı var o zaman da. O zaman İngilizce öğreniyordum zaten oradayken. Dedim ki e, biraz Kürtçe de öğreneyim diye. İşte çatpat soruyorum böyle birilerine dışarıda. Orada da hani böyle nasıl öğretilir çok da bilen yok. Böyle işte ya pimpon oynuyoruz öğretmenle. İşte atan, karşılayan, işte atan on bir, karşılayan beş. Bunu Kürtçe söylüyorum. Şimdi unuttum, o zaman öğrenmiştim şeyleri, nasıl dendiğini. Şimdi ben de Kürtçe öğrenmişim ya, yani hiçbir kastım yok böyle çocuklara ya bir Kürtçe söyleyeyim de işte bana yakınlık duysun. Ben öyle bir şey tahmin etmiyorum. Yani ben askeri kıyafetteyim. Normalde benden soğuk durur çocuklar. Şimdi ben atıyorum şeyi, işte pimpon topu atıyorum, bir sayı alıyorum ya da kaybediyorum. Diyorum ki atan Kürtçe diyorum. İşte atan şu, karşılayan bu. Ya böyle birkaç defa böyle söyledim ben. Birdenbire çocukların tamamı büyük bir coşkuyla benim taraftarım oldu. Şimdi ben sayı alıyorum, böyle nasıl tezahürat yapıyor çocuklar da öğretmenlere adam. Öğretmenlerine karşı benim lehime tezahürat yapıyor çocuklar. Hiç öyle bir şey ben beklemiyordum. Ha, tabi şeyi anladık tabi o zaman niye benim tarafımı tutuyorlar? Çünkü ben Kürtçe işte atan karşılayan diye sorup da cevap veriyorum. Çocuklar diyor ki bizim dili konuşuyor. Bir de hani ben şive beceremiyorum. Şimdi hani bu de Amerikalı, Alman şu bu böyle Türkçe bir şeyler konuşmaya çalışır ya, yani bize hoş gelir o böyle vurguları falan yapamaz Türkçe konuşurken. Böyle sempatik gelir bize.
Şimdi belki diyorum hani ya şiveyi beceremiyorum da bu Kürtçenin harfleri farklı. Mesela bir şahıs iki Kürt birbiriyle konuşsun, Türkçe konuşsunlar, İstanbul, Ankara falan diyor. Sonra Kürtçe konuşmaya başlayınca İstanbul'un adını bile başka türlü söylüyorlar. Bir şey hemen değişiyor yani böyle Kürtçe'de olmayan bazı harfler var Kürtçe'de. Ben şimdi onları beceremiyorum tabii ki. Şimdi belki öyle hoş da geliyor çocuklara, sempatik de geliyor ama acayip bir tezahürat yaptı çocuklar. Sonra dedim ki vay be dedim, demek ki çocuklar kendi dilini konuşan bir insan çocuklara çok yakın geliyor. Sonra e, o köylere gidiyoruz. Korucular vardı o zaman. Şimdi korucularla konuşuyoruz. Ama o zaman pek böyle hain korucu yoktu. Yani hakikaten korucular maaş alıyorlar ve ciddi bir şekilde korumaya çalışıyorlar. Şimdi ve o zaman öldürüyordu da. Mesela Milan baskını ben oradayken oldu. Bizim o şeydeki işte sivildeki doktor gitti. O Milan baskını için savcıyla falan beraber gitti. Bir korucu şeyiymiş, mezrasıymış o. P K K'lılar hücum ediyorlar. Evdeki herkesi öldürüyorlar böyle. Çocuk büyük yirmi altı yirmi yedi kişi mi çok fazla insan öldürdüler. Hatta o günlerde bir gün nasıl olduysa ilçede hiç doktor yokmuş hastanede. Beni bölükten çağırdılar. Dediler ki gel işte bir acil bir hasta var gelip bakar yani gel bak dediler. Ben de gittim bakmaya. Hastane yakın zaten şey bölüye. Gittim baktım ki bir kadın işte ayılıp bay, bayılıyor işte bağırıyor, haykırıyor, ağlıyor filan. Ya dedim ki ne oldu? Dediler ki bunun çocuğu Milan'da misafirmiş. Yani orada bir akrabasıymış onların. on dört yaşında bir çocuk oraya misafirliğe gitmiş. Baskın olunca evdeymiş, o çocuğu da öldürmüşler. Bu da annesi işte ağlıyor diye. Hatta giden o doktor arkadaş da savcı da dedi ki ya dedi böyle evin içine girmişler. Evin içinde bebeği görerek taramışlar. Bebeği bile. Yani kundakta bebek diyor. Çok çok bir aylıktı. Görerek taramışlar. Bir direkt gören şahıs anlattı bana. Ya dedi ki hani işte korucuyu morucuyu nasıl işte öldürüyorsun öldürüyorsun da bir, bir aylık bebek öldürülür mü ya filan demişti o şey. Onlara da böyle hani bir terör mantığı içinde bile diyorsun böyle şey olmaz ya diyorsun. Bir aylık bebeğe görerek yani dışarıdan bomba atarsın içeride de çocuk ölür öyle değil. İçeride görerek bayağı taramışlar. Şimdi ha, o zaman bu korucularla konuşuyorum ben. Şimdi korucular anlatıyor işte neler olduğunu. Böyle bakıyordum ben ince ince e, böyle P K K'lılara bir sempati hissediyordum ben.
Böyle biraz konuşunca. Yani hem çatışıyorlar hem öldürecekler adamları, samimi ama adamlar. Şey yok böyle. Hatta yani korkuyor musunuz falan diyordum. İşte korkuyoruz komutan diyorlardı. Yani bir şey olsa öldürecekler. Hakikaten de çatışıyorlardı P K K'lılarla. P K K'lar hakikaten korucuları da öldürüyordu ve o zaman bu köylere falan çok giremiyorlardı. Hatta o dönemde dendi ki böyle şu köyler bir ara hani köyler yakıldı falan bir yerlere toplandı ya, toplu yerlere giremiyordu P K K'lılar. Şimdi işte şehirlerde bile mahalle mahalle doldu. O zaman öyle değildi. Şimdi korucularda bile böyle inceden bir sempati hissediyordum ben. Şimdi o dönemde biz bir başka şey yaşadık. E, İlk gittik Siirt'e, oryantasyon dönemi deniyor. Bir on beş gün Siirt'te kaldık, sonra Eruh'a gittik. Yani herkes ilçelere, bölüklerine dağıldı. Siirt'te alay var. Şimdi orada bir asteğmen arkadaş e, bu oryantasyon döneminde bir de sonra da işte misafirhane var. İşte o misafirhanede beraber kalıyoruz zaten. Bu bir şeylerini anlattı arkadaş. Dedi ki bu ilahiyatçı bir arkadaşmış. Ya ben dedi köylere gidiyorum dedi. İşte asteğmenler tim komutanı oluyordu. Bu dedi ki ben dedi köylere gidiyordum böyle bir tane filan mesela bizim birlikte bir tane üsteğmen vardı. Bir ilk gittiğimde üsteğmen vardı. Sonra yüzbaşı geldi. Bir üsteğmen vardı. Birinci tim komutanı, öbür iki, üç, dört, beş, beş tim vardı mesela. Öbür dört timin komutanı.